Para kazanmak için beklemekten hoşlanmıyorsanız, işte size devrim niteliğinde bir proje. Sanal dünyadan gerçeğe açılan kapı. Kripto dünyasında bir ilk, tek bir yatırımla 4 kez kazanç elde etme fırsatı. Misyonumuz, kripto paranın gücünü kullanarak insanlara aylık düzenli ve sürpriz gelirler sunmaktır. Kripto ve real dünyada gerçekleştirdiğimiz yurt içi ve yurt dışı projelerle yatırımcılarımızı projelerimize ortak ediyor ve onlara zenginlik ve kolay kazancın kapılarını açıyoruz. Artık kripto alıp aylarca beklemek yok, paranızın değerini kaybetme endişesi yok. Şimdi yatırım yapın ve anında kazanmaya başlayın. Çünkü bizimle sadece kripto almıyor, şirketimize yatırım ortağı olmuş oluyorsunuz. Peki bu nasıl olacak? VTRW Coin alın. Platformumuzda aylık veya 3 aylık periyotlarla stake edin. Stake süresi boyunca düzenli gelir sağlayın, projelerden aylık ve sürpriz gelirler elde edin. Evet, yanlış duymadınız. VTRW Coin'e yatırım yaparak tek bir yatırımla 4 farklı yoldan kazanç elde edebilirsiniz. Kazanç 1 USDT kazançları. Aylık %2 ile %3,5 arasında USDT kazanın. Sabit ve güvenilir gelirle finansal geleceğinizi güvence altına alın. Kazanç 2 platformumuzda coinlerinizi tutarak her ay ek VTRW coin kazanın. VTRW coin sayınızı artırın ve geliriniz artsın. Kazanç 3 proje ortaklığı kazançları.
Dijital ve real dünya yatırım yaptığımız tüm projelerden elde edilen karın %49'unu paylaşın.
Gerçek dünyadaki başarılarımızdan siz de pay alın. Kazanç 4 değer artışı. Platformumuzun başarısı ve genişlemesiyle VTRW coin'imizin değeri sürekli artacak. Coinlerinizi daha yüksek fiyata satarak büyük kazançlar elde edebileceksiniz. Güvenlik ve şeffaflık önceliğimizdir. VTRW yatırımcılarına güvenli ve şeffaf bir yatırım ortamı sunmayı taahhüt eder. Gelişmiş güvenlik önlemlerimiz ve şeffaflık politikalarımız sayesinde yatırımcılarımız kendilerini güvende hissedebilir ve projelerimize gönül rahatlığıyla katılabilirler. VTRW ile geleceğin yatırım dünyasında yerinizi alın ve kazancınızı güvenle artırın. Uzman ekibimiz, her yatırım yapacağımız projeyi titizlikle inceler ve onaylar. Siz sadece kar elde edilen projelerden kazanç sağlarsınız, zarardan sorumlu tutulmazsınız. İstediğiniz zaman coinlerinizi bize aldığınız fiyata geri satabilir veya borsalarda daha yüksek fiyata satabilirsiniz. VTRW ile finansal özgürlüğe adım atın. Tek bir yatırımla 4 farklı kazanç yolunu keşfedin ve geleceğin yatırım dünyasında yerinizi alın. Detaylı bilgi ve yatırım fırsatları için hemen web sitemizi ziyaret edin. vtrw.com.